Kurban Bayramı ikramiyelerinin hesaplara yatırılması öncesi emeklilere yönelik e-Devlet prim sayfasında bazı değişikliklere gidildi. Emeklilere yönelik iki bin on sekiz yılında bayram ikramiye ödemelerine geçtiğimiz aylarda yüzde elli zam yapılarak üç bin T L seviyesine çıkarılmıştı. Emekliler, yükselen enflasyon nedeniyle hem emekli maaşlarına hem de bayram ikramiyelerine yapılan zammı yetersiz bularak tepki göstermişti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, yaptığı açıklama ile Kurban Bayramı ikramiyelerinin on altı Haziran'a kadar ödeneceğini duyurarak, takvim üzerinde çalışmalar devam ediyor ve bunu bayramdan önce açıklayacağız. Bu konuyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor ve takvim yakında açıklanacak, ifadelerini kullanmıştı. Bayram ikramiyeleri e-Devlet'te, ödeme olarak gözüküyor. Bakan Işıkhan'ın açıklamasına ardından e-Devlet üzerinde emeklileri ilgilendiren bazı değişiklikler yapıldı. Sosyal Güvenlik Kurumu sayfasında, emeklilere bayram ikramiyesi talebi ve taksitli ödemeler, bölümüne giren emekliler, bayram ikramiyesi olarak ödenecek üç bin liranın yanında, ödendi, ifadesini gördüler. Sayfa kısa bir süreliğine değişti, normalde önceki yılın ikramiye ve kademe artış ödemeleri görüntülenirken, şimdi, emekli ikramiye kaydı bulunamadı, ifadesi görünmeye başladı. Bayram ikramiyesi ödemeleri on Haziran'da. Önceki bayramlarda da, ödendi, ifadesinin kullanıldığı ve bu durumun S G K ile bankalar arasındaki ödeme protokollerinden kaynaklandığı anlaşıldı. Önümüzdeki günlerde kesinleşecek takvime göre, S G K ilk aşamada ödemeyi bankaya yapacak, ardından belirlenecek takvime göre bankalar, S S K, Bağkur ve emekli sandığı emeklilerine ödeme yapacak. Resmi bir açıklama henüz yapılmamış olsa da, kaynaklar emeklilik ikramiyesi ödeme tarihinin on Haziran olabileceği tahmin ediliyor. Milyonlarca emeklinin maaşlarını kurbanlık alımına harcadığı göz önüne alındığında, ödemenin bayramdan yaklaşık bir hafta önce tamamlanması bekleniyor.